Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte son dönemde listelenen 10 önemli ve potansiyelli projeyi inceleyeceğiz. Videonun çok uzun ve sıkıcı olmaması için yalnızca projelerin bazı öne çıkan özelliklerine ve piyasa değerlerine değineceğim. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İlk projemiz KIMA Network. KIMA Network geleneksel finans ve merkeziyetsiz finans ekosistemleri arasında kesintisiz ve güvenli birlikte çalışabilirlik sağlayan bir protokol arkadaşlar. Akıllı sözleşmelere ihtiyaç duymadan farklı finansal sistemler arasında sorunsuz değer transferini mümkün kılıyor. KIMA protokolün öne çıkan özelliklerine bakacak olursak KIMA benzersiz teknolojisi sayesinde akıllı sözleşmelere bağımlı olmadan güvenli çapraz ekosistem işlemleri gerçekleştirebiliyor. Externally Owned Accounts'la şifrelenmiş özel anahtar parçalarını validatör makinelerinde güvenli bir şekilde depolayarak hem güvenlik hem de merkeziyetsizlik sağlıyor. Projenin Mastercard FinTech Innovation Lab, Big Brain Holdings, Outlier Ventures ve Google Cloud gibi önemli destekçileri bulunuyor. Piyasa değeri ise bugün itibariyle 4 milyon 690 bin dolar seviyesinde yer alıyor arkadaşlar. Bir diğer projemiz ise Maple Finance Syrup. Maple Finance DeFi alanında kurumsal kredi hizmetleri sunan bir platform ve kısa süre önce DeFi kullanıcılarına izin gerektirmeyen getiri protokolü olan Syrup'ı tanıttı. Syrup kullanıcıların USDC yatırarak anında getiri elde etmelerini sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda Maple Finance'ın eski MPL token'ının yerine 13 Kasım 2024'te Syrup geldi. Yani bu MPL Syrup'la değiştirildi. Kullanıcılar Syrup stake ederek protokol ödülleri kazanabiliyorlar. Bu da DeFi'nin önde gelen kurumsal kredi sağlayıcısıyla birlikte büyüme fırsatı sunuyor. Maple Finance'ın destekçileri arasında Polychain Capital, The Spartan Group, Circle Framework Ventures gibi yatırımcılar yer alırken piyasa değerinin de 88 milyon 784 bin dolar seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü projemiz ise Fuel Network. Fuel Network Ethereum tabanlı yüksek performanslı bir Layer 2 çözümü olarak öne çıkıyor. Öne çıkan özelliklerine bakacak olduğumuzda da Fuel Virtual Machine, ölçeklenebilirlik, düşük işlem ücretleri, hız odaklı olması, Ethereum 4844 uyumlu olması, The Spartan Group, Blockchain Capital, CoinFund, Fenbushi Capital gibi yatırımcılarının bulunması yer alıyor. Piyasa değeri de 134 milyon dolar seviyesinde arkadaşlar.
Bir diğer projemiz ise Ithaca Protokol. Ithaca Protokol opsiyon ticaretini merkeziyetsiz bir şekilde sunan non-custodial bir protokol arkadaşlar. Kullanıcıların opsiyon oluşturmasını, yönetmesini ve ticaretini yapmasını sağlıyor. Diğer DeFi protokolleriyle kolayca entegrasyon sağlamak için tasarlandığını söyleyebiliriz. Wintermute, GAF, Cumberland, Room 40 Ventures gibi yatırımcıları da bulunuyor. Piyasa değeri ise 7 milyon 113 bin dolar seviyesinde arkadaşlar. Bir diğer projemiz ise Morpho. Morpho on-chain kredi platformu olarak merkeziyetsiz borç verme ve alma imkanı sunuyor. Öne çıkan özelliklerinde tabii yine borç alma ve verme, optimizasyon ve risk yönetimi, düşük teminatlı sıfır borç alma ücreti yer alırken yatırımcılar arasında da Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures, Pantera Capital, Variant gibi yatırım şirketleri bulunuyor. Piyasa değeri ise 580 milyon 599 bin dolar seviyesinde arkadaşlar. Bir diğer projemiz Xion. Cüzdan gerektirmeyen bir Layer 1 blok zinciri olup Web3 uygulamalarının daha geniş kullanıcı kitlelerine ulaşmasını amaçlıyor. Zincir soyutlamasıyla kullanıcı deneyimini basitleştiriyor. Geliştiriciler için tüketici dostu uygulama oluşturma araçları sunuyor. Ethereum, Cosmos ve Solana gibi büyük blok zinciri ağlarıyla uyumlu çalışıyor. Özelleştirilebilir ve programlanabilir bir mimari sunuyor. Xion'un yatırımcıları arasında da HK Capital, The Spartan Group, Multicoin Capital, Circle ve Animoca Brands gibi isimler yer alıyor arkadaşlar. Piyasa değeri ise <clears throat> 76 milyon 377 bin dolar. <clears throat> Bir diğer projemiz Lumos. Lumos ZK Prover tabanlı merkeziyetsiz bir ağ arkadaşlar ve ZK Rollup gibi blok zinciri çözümleriyle yapay zeka uygulamaları için ölçeklenebilir ve verimli hesaplama gücü sunuyor. Teknik bilgi gerektirmeyen ZK Rollup oluşturma, özelleştirilebilir gaz tokenları ile ölçeklenebilirlik, düşük maliyetli ve Proof of Work ile ödüllendirme, ZK Verifier nodları çalıştırarak ödül kazanma fırsatları gibi öne çıkan özellikleri yer alıyor. Yatırımcılar arasında HK Capital, OKEx Ventures, KuCoin Ventures gibi önemli şirketler var. Piyasa değeri ise 21 milyon 425 bin dolar arkadaşlar. Bir diğer projemiz Shieldum. Shieldum Web3 siber güvenlik çözümleri sağlayan merkeziyetsiz bir DePIN projesi arkadaşlar. Şifreli özel ağ ile internet güvenliği artırılıyor ve coğrafi kısıtlamalar aşılıyor. Shieldum protokolü düğüm sahipleri için merkeziyetsiz yönlendirme ve otomatik token geri alımı sunuyor. Rekabetçi depolama fiyatları ve kriptografik güvenlik sağladığı gibi yatırımcılar arasında da ChainGPT Labs, IBC Ventures, Castrum Capital, Zebec Labs gibi isimler bulunuyor. Piyasa değeri ise 7 milyon 86 bin dolar arkadaşlar.
Bir diğer projemiz Zircut. Zircut güvenli ve otomatik finans çözümleri için yapay zeka destekli bir blok zinciri ağı arkadaşlar. Öne çıkan özellikler arasında yapay zeka destekli güvenlik, yüksek performans, EVM uyumluluğu, ZK EVM altyapısı, gelişmiş köprü altyapısı bulunuyor. Yatırımcılar arasında Binance Labs, Pantera Capital, Dragonfly Capital, Robot Ventures ve Mirana Ventures gibi yatırımcılar yer alıyor. Piyasa değeri ise 150 milyon 858 bin dolar. Son projemiz ise Lingo arkadaşlar. Lingo'da blok zinciri teknolojisi aracılığıyla ödüller ve teşvikler sunan bir RWA token'ı. Ödül odaklı ekosistem, holderlar için teşvikler, farklı merkeziyetsiz uygulamalarda kullanılabilmesi öne çıkan özellikleri arasında. Yatırımcılar arasında Morningstar Ventures, Maven Capital, Skynet Trading yer alıyor. Piyasa değeri ise 45 milyon 437 bin dolar arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte son dönemde listelenen 10 önemli projeye kısa kısa değindik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.